Oh! Eyvah, harp çıktı!
Saklan!
Dur! Çekil önümden be!
Dur be!
Bana bak! Hadi saldıralım!
Eyvah geliyor! Barbaros Hayrettin Paşa!
Kazandık, kazandık!
Yaşa!
Ha.
Kazandık!
Çekil önümden be!
Hoş geldiniz kaymakam bey! Hoş geldiniz! Kaymakam bey! Kaymakam bey! Kaymakam bey, hoş geldiniz!
Ne kaymakamı?
Kasabamızın kaymakamı.
Sen de mi delisin?
Sayenizde kaymakam bey!
Hadi be, git işine! Seni delirtecek ne yaptım ben? Nedir bu gürültü?
Sizi karşılama töreni.
Ben kimim?
<laughs> Kaymakam.
Yahu elimi kana bulayacaksın. Kim bu kaymakam?
<laughs> Çok şakacısınız. Siz tabii.
Ben mi?
Vallahi tevazunun bu kadarı da fazla kaymakam bey.
Allah şahit, sen ısrar ettin. Peki, ben kaymakamım. Şu gürültüyü kestir bari.
Ne haddime kaymakam bey? Halk sizi bekliyor.
Ee, bekletmeyelim garipleri.
Baş üstüne.
Karda kışta. Gel bakalım.
Ey ahali! İşte yeni kaymakamınız!
Saygıdeğer vatandaşlarım, size hizmet etmek için karlı yolları, dağları aşıp geldik.
Bundan sonra hep birlikte ah, bu şirin kasabamızın bütün meselelerini halledeceğiz. Gücümü sizin sevginizden alıyorum. Bana inanın, her dediğimi yapın, bakın göreceksiniz, aşamayacağımız hiçbir engel kalmayacak. Ne demişler? Zalimin zulmü varsa sizin de kaymakamınız var. Size selam, size selam, size selam getirmişem. Nasıldım ama hakimciğim?
Fena sayılmaz. Ey ahali! Yeni hakimimize hoş geldin diyelim. Arkadaşlar! Vatan! Millet! Sakarya!
Dumlupınar, Afyonkarahisar maden suyu. Şimdi herkes işinin başına. Çok çalışmamız lazım. Üstelik bu çocukları soğukta dondurmaya hakkımız yok. Onların yeri sınıflarıdır. Bir daha böyle cafcaflı törenler istemiyorum. Sola dön! Marş!
Gelir gelmez ukalalığa başladı.
Ne dersin başkan? Baş edebilir miyiz bu herifle?
Evelallah, bizim karşımızda duracak adam daha anasından doğmadı. Biz şimdiye kadar kimleri atlattık? Bu vızıltı be!
Geldiniz kaymakam bey, hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Tahrirat Katibi Şükrü Özyazıcı.
Hoş bulduk. Yahu niye bu kadar soğuk burası?
E, efendim malumunuz yollar kapalı. E, gaz bitti, odun da çok az kaldı.
Yakacak başka bir şey yok mu?
Yok.
Peki, bunlar ne güne duruyor?
Aman efendim, onlar mühim evraklar.
Dosya içinde durdukça ne işe yarar ki? Yakın gitsin hepsini.
E, bütün kasabalının dilekçeleri var içinde.
Dilekçeyi kaldırdım. Bundan sonra herkes gelip benimle konuşacak.
A, e, e, şey, e, ay, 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 aman, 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 ay, ay.
Yakın dedim.
Ha şöyle, iliğim kemiğim donmuş be. <laughs>
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum yani. Al.
Yakında anlarsın. Hadi işinin başına bakalım. Hadi.
Baş üstüne, baş üstüne.
O göğsündeki şangırtılar ne?
Madalyalarım.
Bir yerden aşırmadın ya.
Kore Harbi'nde verdiler. Birini bizimkiler, gerisini Amerikalılar.
Sen bayağı kahramanmışsın be. <laughs>
Öyleydik ama ihtiyarladık artık. Çoluğun çocuğun eğlencesi oldum. Millet deli çavuş, deli çavuş diye benimle dalga geçiyor.
Kim deli, kim akıllı onu Allah bilir.
Öyle. <laughs> Haklısın.
<laughs> Haklıyım değil mi? Hı? <laughs> Alo buyurun. Ben kaymakam.
Kaymakam Bey, rahatsız ettim. Ben akıl hastanesi başhekimi Süleyman Demir.
Başhekim. Oo Süleyman Beyciğim, nasılsınız, iyi misiniz? Hı.
İyiyim, iyiyim, sağ olun. Bir maruzatım olacak. Bizim hastaneden geçen gün iki deli kaçtı.
İki deli mi kaçtı? Nasıl kaçtı? Niye kaçtı? Neden kaçtı?
Bu havada sizin kasabaya ulaşabileceklerini sanmıyorum ama gene de şüpheli iki kişi görürseniz yakalayıp bize haber verin.
Tabii, hemen bildiririm. Ne biçim adamlar bunlar?
Birisi kendini devamlı hakim zannediyor, öteki zararsız. Kriz gelince harp çıkartıyor.
Harp mı çıkartıyor? Vah vah vah! Bak, harp çıkartıyormuş. Nasıl biri bu?
Uzun boylu, esmer, yakışıklı.
Yakışıklı mı? İltifatınıza teşekkür ederim. Demek yakışıklılar da çıldırabiliyormuş. Hiç merak etmeyin. Böyle iki deliye rastlarsam derhal yakalarım. Tabii canım.
Sağ olun, rahatsız ettim. Allah Allah!
Bana bak. Sakın kaçan delilerden biri sen olmayasın.
Aman kaymakam bey, ben yirmi senedir bu kaymakamlıkta hademelik yapıyorum.
Bundan sonra hademelik yapmayacaksın. Benim özel yaverim olacaksın.
Sen kaymakam değil, paşasın, paşa!
Çok yaşa. <laughs> Seni ilk görüşte beğendim. Gözlerin deli gibi bakıyor.
Seninki de deli gibi bakıyor ha.
<laughs> İyi, demek ki anlaşacağız.
<laughs>